Merhaba sevgili izleyicim, Rüya Deposu kanalıma hoş geldiniz. Size bu rüya tabirinin hangi anlama geldiğinden bahsedeceğim. Kanalıma abone olduğunuz ve videoyu beğendiğiniz için çok teşekkür ederim. Görmüş olduğunuz rüyanın hayırlara vesile olmasını, sağlık, mutluluk, bolluk ve bereket getirmesini dilerim. Haydi rüya tabirimize geçelim. Rüyada düz saç görmek. Rüyada düz saç görmek, hayırlı bir rüyadır. Rüya sahibinin şerefli bir kimse olduğu anlamına gelir. Eğer rüya sahibi aile fertleriyle tartışmaya girdiyse, bu durum kısa bir süre içinde düzelecektir. Mutluluk kapıdadır ve feraha kavuşulacaktır. Rüyada düz saçın kıvırcık yapıldığını görmek çok hayırlı bir rüya değildir. Dedikodu, sıkıntı, çevredekiler tarafından sevilmeme durumları baş gösterecektir. Rüya sahibi konuşmalarının bilince değildir ve çokça konuşmaktadır. Kendiyle ilgili olsun olmasın her durumda kurulacak bir cümlesinin olması diğer kimselerle sorunlar yaşamasına neden olacaktır. Başkalarının işine karışıyor olması ise zaten sıkıntılı bir durumu daha da çıkmaza sokacaktır.